Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mavi indirim kodu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. İndirim kodu web sitesinden temin edip ödeme aşamasında kullanabilirsiniz. Eğer mavi jeans indirim kodunu temin etmek istiyorsanız herhangi bir arama motoruna mavi jeans indirim kodu yazıp karşınıza çıkan promosyon kodu web sitesinden indirim kodunu kopyalayabilir ve ödeme aşamasında kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.